Şu an yaklaşık bir saatlik bir zaman geçti. Her şey güzel. İlk beslenmesini on dakika önce aldı. Güzel gidiyor. Mutlu.
She don't like it.
Gitti mayo.
Selam herkese. Bottan Bengi. Aysu şu an acayip büyük dalgaların içinde yüzüyor. Şu an medcezir değişimindeyiz. Hemen size de gösteriyorum. Demin dediğim gibi şu an medcezir değişimindeyiz. Acayip büyük dalgaların içinde yüzüyor Aysu. Burada bizimle başla, birlikte başlayan e, Avustralyalı bir yüzücü daha var hemen arkadaki botta. Şu tarafta yüzmeye başladık. Dalgaları size şöyle gösterebilirim. Biz de sallanıyoruz. Bir saat sonra yaklaşık bu birazcık azalmış olacak. yirmi iki dakika, yirmi üç dakikadır yüzüyor. <laughs> Yandaki botla kendi aralarında bir yarış haline girdiler. <laughs> Evet, Türkiye önde, Türkiye devam ediyor. <laughs> Türkoğlu birinci sırada. <laughs>
Bayağı dalgalı bir hava. İnşallah birazdan biraz düzelir.
Yes, yeah, yeah. We were unlucky, the weather was just like this. Actually, since last now. <laughs> We've been training like.
Evet. Şu an herhalde bir saatimiz kadar bir süre kaldı. Fener'i geçtiğimiz için Fener'den sonraki koyun ilk denemecine girip çıkış yapmayı düşünüyoruz.
Aferin sana! <laughs> Yaptın, nasıl yaptın inanamıyorum. <laughs>
Oh, sorry, I'm crying.
Hadi sarıl. <laughs> No.
Oh,
It's lovely. You have a.
thank you, thank you for our. Oh,
Can you tell her she has made an old man very happy?
<laughs> Ya yaşlı bir adamı çok mutlu ettin diyor.
oh, thank you.
<laughs>
Excellent. Well done.
Sen de söyler misin? Sürekli ağlayıp zırladım.
Ah, it's nothing.
Ama normal.
<laughs>
This isn't. This isn't record.
It's working. Ah, it's working already.
Oh, look, she's eating again.